Sınıflarıyla birlikte tarih dersinin ilk videosuyla tarihi öğreniyorum konusuyla başlıyoruz. Dünyanın en kolay konusu bu arada arkadaşlar. İlk konular zaten kolay oluyor. Okulda da ilk hafta biraz rahat geçiyor. Bu dersimizde öğreneceğimiz şeyler esasında son derece lokum. Hiç korkmanıza gerek yok. Tarihi öğrenmenin bireye, yani insana ve topluma faydalarını yorumlayacağız. Ve tarihi öğrenmenin birey ve topluma faydalı kaynaklardan incelenmesini yorumlayacağız. Çok basit bir konu, çok basit bir kazanım. Belki yazıda bu konuyla alakalı soru gelmeyebilir, gelebilir, yoruma dayalı olarak gelebilir. Ama bu dersin sonunda arşiv, dijitalleşme, geçmiş, kanıt, olay, olgu, tarih, tarihçi, tarihsel bilgi, tarihsel zaman konularını öğreneceğiz. Ve hemen dersimize başlayalım. Çok kolay bir ders arkadaşlar tarih dersi. Bilhassa 9. sınıfta çok ayrıntılı bir olay yok. 10. sınıfta biraz Osmanlı Devleti'ne gireceğiz. 11'de İnkılap tarihi başlayacak yavaş yavaş. Onlar zor. Evet, orada dikkatli olmanız gerekiyor. Eğer sözeli de seçtiyseniz bayağı ayrıntıları öğrenmeniz gerekecek. Ama bu sene 9. sınıfta tarih mi kolay, coğrafya mı kolay, edebiyat mı kolay derseniz tarih kolay. Tek yapmanız gereken dersi dikkatlice dinlemek ve korkmamak. Zaten öğreneceğimiz şeyler de son derece lokum. Bugün öğreneceğimiz şey en lokum. Yani bundan daha çifte kavrulmuş, bundan daha fıstıklı, bundan daha lezzetli bir lokum bulamazsınız. Şu anda herkes burada. Dersimiz zaten güzel bir şekilde öğrendikten sonra zaten canlı yayınlarımıza, videolarımıza başladık. Coğrafyayla başladık, edebiyatla başladık, matematik, fizik, kimya, tarih devam ediyoruz. Sizler güzel güzel öğreneceksiniz. Sonrasında tabii ki Dinamo kitaplarımızdan ödevlerimizi yapmayı unutmayalım diyorum ve başlıyorum. Şimdi tarih esasında İngilizcesini duymuşsunuz mutlaka. Bazılarınız Anadolu Lisesi'nde, herkes okunla yazsın. Anadolu Lisesi'nde okuyanlar var, Fen Lisesi'nde okuyanlar var. Arkadaşlar tarihin İngilizcesi history. Tamam mı? History diye geçiyor. Tabii şu anda siz Türkçe tarih okuyorsunuz ama ileride üniversitede eğer işte Boğaziçi'ne, ODTÜ'ye giderseniz İngilizce okuma ihtimaliniz var. O durumda history diyorlar tarihe. Peki history ne demek biliyor musunuz? Bakın İngilizce bilenler için söylüyorum. His story. Yani onun hikayesi. Yani hikaye <laughs> esasında tarih. Yani adam bir hikaye anlatmış, biz de dinlemişiz ve öğrenmişiz. Yani tarihin birazcık gerçeklik payı zayıf. Bilimsel olarak pozitif bilimler grubuna girmiyor. Çünkü mesela fizikte diyorsun ki yani kalemi bırakırsan aşağı düşer diyorsun. Bu tamam. Bu kalem düşüyorsa bu da düşer diyorsun. Alıyorsun başka bir kalem, o da düşer diyorsun. Bu da düşer. Bir kanun var ama tarihte İstanbul'u her seferinde Fatih kadar güçlü bir komutan fethedemeyebilir ki. Veya bunun deneyini yapamazsın ki. İşte o yüzden tarih birazcık farklı, biraz hikaye gibi ama dikkatli olmamız lazım. Bize üniversitedeyken şöyle bir şey söylemişti hoca. Şu anda dersteyken cam kırılsa dedi. Böyle cam, böyle güzel boğaz manzaralı bir binamız vardı. Cam kırılsa dedi şu anda. Bu camın kırıldığını hepimiz gördüğümüz halde hepimiz sebebini farklı farklı düşünürüz. Birisi taşı şu attı der, birisi bu attı der. Yani camın kırılma anına şahitlik ettiğimiz halde Taşı kimin attığına dair farklı farklı sezgilerde bulunuruz. Değişebilirdi. Dolayısıyla şimdi adam bu tarihte yaşanmış olayları adamlar <laughs> görmemiş bile yani, tamam mı? Belgelere, kaynaklara bakarak açıyor kitabı, belgelere bakıyor. Ha burada bu böyle olmuş diyor, herhalde bu böyledir diye yorum yapıyor. Ya sen olayın olduğu esnada bile olsan değişiyor. Mesela şu anda günümüzde çok büyük olaylar yaşanıyor değil mi? Dünyada, Türkiye'de. Yani kimisi siyah haklı diyor, kimisi kırmızı haklı diyor. Ya görüyorsun olayı. Televizyonlarda izliyorsun ama dünyanın yarısı kırmızı haklı diyor, yarısı siyah haklı diyor. Türkiye'nin yarısı siyah haklı diyor, yarısı kırmızı haklı diyor. Dolayısıyla tarih dersinde böyle bir sıkıntı var. Ama çok da önemli bir ders. Neden? Çünkü maalesef İnsanlar geçmişi aynen yaşatıyor bize. Yani birçok şey tekrar ediyor. Tarih tekerrürden ibaret değil ama hatalar tekerrür edebiliyor. Dolayısıyla geçmişte yaşanan hataları, geçmişte yapılan doğruları, geçmişte alınan kararları dikkatlice bilirsek geleceğe de yön verebiliyoruz. Dolayısıyla geçmişini bilmeyen bir toplum gelecekte sıkıntı yaşıyor. Biz Türk toplumu olarak da çok güçlü bir toplumuz. Yani geçmişte Hunlar, Köktürkler, Uygurlar, ardından İslamiyet'i kabul ediyoruz Karahanlar, sonrasında Gazneliler, sonrasında Büyük Selçuklular, sonrasında Türkiye Selçukluları, sonra Osmanlı Devleti, sonra Türkiye Cumhuriyeti. Bak dünya tarihine yön vermiş çok büyük bir milletiz. Yani dünyada bizim kadar böyle köklü millet neredeyse yok. Gerçekten araştırın dünya tarihini. Ben dünya tarihi de okudum. Yani Çinliler var. Çinliler zaten bizden korkmuş. Altlarına yapmışlar. Çin Seddi'ni yapmışlar. Çinleri zaten geç. Sonra İranlar var. İranlar çok köklü bir medeniyet. Hep olduğu yerde durmuşlar. İranlar hiç kimse fethedememiş. Onlar da şu anda durumları belli. Hani böyle geçmişte de bizim gibi Osmanlı Devleti gibi bir yer kuramamışlar yani. Bir Pers İmparatorluğu kurmuşlar ama bizim Osmanlı kadar şaşalı değil. Roma desen yıkanmayı falan bilmiyor pis millet ama yolları yapmışlar. Ama sonradan Roma'yı da biz yıkmışız, Doğu Roma'yı. Yani böyle dünyaya baktığınız zaman Türkiye kadar güçlü bir tarih çok çok az Türkler kadar. Dolayısıyla tarihimizi öğrenmemiz gerekiyor, geleceğe yön vermemiz gerekiyor. Şimdi tarih dersi o zaman history, yani his story, onun hikayesi. Geçmişteki insan topluluklarının ilişkilerini, kültürlerini ve medeniyetlerini belgelere dayanarak yer ve zaman göstererek sebep sonuç ilişkisi içerisinde inceleyen bilim dalı. Sebep sonuç çok önemli. İşte şu şu sebepten dolayı şu savaş çıktı, sonucunda bu oldu diye bilmemiz gerekiyor. Şimdi milli bilinç çok önemli arkadaşlar. Gerçekten milli bilinç çok önemli. Yani gidip de bir Amerikalı'da milli bilinç yok. Adamlar zaten daha yeni keşfedilmiş. Yani daha yeni bulunmuş. 18. yüzyılda Amerika'yı keşfetmişler. Yani adamlar biz Amerikalıyız diyecek bir durumları olmamış. Ama biz Türklerin biz Türküz diyeceğimiz bir durumumuz var. Tekrar söylüyorum. Milattan öncesinde biz ilk defa dünyada ordu sistemini kurmuşuz. Hunlar diyoruz, Metehan diyoruz. Bu adamların yaptığı şeylerden dolayı, savaşlardan dolayı Çinliler Çin Seddi'ni yapmışlar. Uzaydan gözüküyor. Adamların korkusu da uzaydan gözüküyor. Uzaydan bakıyorsun Çin Seddi gözüküyor. Bunu bizden kaçtıkları için yapmışlar. Bizim saldırılarımızdan. Ha biz de tabii Çinli prenseslere yenik düşmüşüz. <laughs> Birazcık devletlerimiz kısa sürede dağılmış. Çinli prensesler bizim aklımızı başımızdan almış. Ama sonuç olarak çok güçlü bir tarihe sahibiz. Yani Türkler gerçekten dünya tarihinde çok büyük öneme sahip. Mesela araştırın, istediğinize sorun. Dünyada İslamiyet'e en fazla katkı yapan millet Türkler. Niye? Tamam, Peygamber Efendimiz Arabistan'a gelmiş. Evet, Arabistan'da doğmuş. Arap ama sonrasında dünyada İslamiyet'i en fazla yayan, İslamiyet'i en fazla koruyan, Haçlı seferlerinden biz koruyoruz. Aynı zamanda Birinci Dünya Savaşı döneminde dünyanın birçok dönemde Türkler gerçekten dünyanın en büyük dinlerinden biri olan İslamiyet'i koruyucusu olmuş. Belki İslamiyet Türk bir peygambere gelmemiş, Araplara gelmiş ama gerçekten çok değişik bir milletiz. Dolayısıyla Türkiye tarihini incelediğinizde, tarihimizi öğrendiğinizde gurur duyabileceğiniz gerçekten havalı bir ders olduğunu söyleyebiliriz. Hani bir şey olsaydınız, ne bileyim Amerikalı olsaydınız, ya tarih derse ne öğreneceğiz, ne milli bilinci diyebilirdiniz. Ama bir Türk için gerçekten tarih önemli bir ders arkadaşlar. Şimdi milli bilinç nedir? Ortak duygular. Vatan sevgisi, bayrak sevgisi, bağımsızlık duygusu, dayanışma, fedakarlık, birlikte yaşama duygusunu öğrenmiş oluyoruz. Aynı ülkü yani hedef etrafında birleşen toplumlar tehlikeler karşısında bir araya geliyor. Yani şimdi Allah korusun yarın bir gün inşallah olmaz ama bir savaş olsa herhalde Türk milleti kadar hızlı bir şekilde organize olacak olan ve vatanını satmak asla satmayacak olan tek millet nedir? Türklerdir. Yani genelde bazı insanlar toprağını bırakıp terk edip gidiyor mesela. Bazı insanlar vatanını satabiliyor ama Türklerde bu çok az. Biz de tankın altına yatan bir toplumuz biz yani. Veyahut da çok az bir kişiyle bile düşmana saldıran bir toplumuz. Dolayısıyla tarih boyunca hiçbir zaman Türkleri böyle ezip geçemiyorlar. Mutlaka Türkler bir şekilde kurtulmayı başarıyor, bağımsızlığını elde ediyor. Hatta Birinci Dünya Savaşı sırasında bak İngilizler saldırıyor, Fransızlar saldırıyor, İtalyanlar saldırıyor, Ermeniler saldırıyor. Bütün bunlar hepsi beraber saldırmasına rağmen Mustafa ve ardından da onun öncesinde Balkan Savaşları'nı kaybetmişiz, Trablusgarp Savaşı'nı kaybetmişiz, Birinci Dünya Savaşı'nı kaybetmişiz ama Atatürk gibi bir lider geliyor, Türk halkını birleştiriyor ve düşmanın kafasına kafasına vurup gönderiyor. Yani Türkleri kolay kolay asla bağımsızlığını alamıyorlar, hiç de alamamışlar. Dolayısıyla ortak ülkü, dayanışma, birlikte güçlenme, toplumsal birleşme, tehditlere karşı bütünleşme açısından tarih duygusu çok önemli. Yani şöyle düşünün, siz hayatınız boyunca hiçbir maçı kazanamadığınızı bilerek bir maça çıkmanız var. Bir de hiçbir maçı kaybetmediğinizi bilerek bir maça çıkma var. Yani öyle değil mi? Mesela şimdi bir Real Madrid sahaya çıktığı zaman ya da bir dünyaca ünlü bir İspanyollar sahaya çıktığı zaman adamlar çok özgüvenli. Niye? Ya kardeşim diyor, biz her zaman yeniyoruz zaten diyor. Bizim bir sürü kupalarımız var diyor. Ama bir tane zayıf bir takım çıktığı zaman bir eziklik var, böyle bir korku var içerisinde. Her an her şey olabilir. Yine yenileceğiz, yine 5 yiyeceğiz. Yenildik ama ezilmedik havasında oluyor değil mi? Mesela futbolda biz o kadar iyi değiliz belki. Bunu kabul etmemiz lazım. Ama tarihsel sürece baktığınız zaman Türkler tarihte her zaman savaş konusunda, bağımsızlık konusunda acımamışlar. Yani Türkler dünyanın en büyük kara ordusuna sahibiz. İkinci en büyük kara ordusuna sahibiz. Halbuki dünyanın en büyük ikinci ülkesi değiliz. Veyahut da şu anda işte bu İHA'lar, SİHA'lar falan ihracat yapıyoruz. Yani gerçekten esasında belki teknoloji o kadar iyi değiliz. Belki çevre temizliğinde o kadar iyi değiliz. Yani dünyayı gezdiğinizde bakıyorsunuz gerçekten Türkler çöpü dışarı atıyor. Maalesef öyle bir kötü huyumuz var. Siz atmayın arkadaşlar, lütfen sizden rica ediyorum. Sizler gelecek nesil olarak bunu değiştirin. Dünyanın her yerine gittiğinizde, bilhassa Avrupa'ya gittiğinizde her yer tertemiz. Orta Doğu'ya gittiğinizde her yer çok pis. Türkiye'de ise az pis. Yere atıyoruz çöpü. Bu çok kötü bir şey.
Veyahut da teknoloji konusunda belki şunu maalesef Amerikalılar bulmuşlar. Tüm dünyada herkes artık bunu kullanıyor ve bu sayede zengin olmuşlar. Veya internet konusu onlar. Ama savaş konusunda dünyada ilk defa onlu sistemi, onbaşı, yüzbaşı, binbaşını biz Türkler bulmuşuz. Bağımsızlık duygusu konusunda gerçekten garip bir yeteneğimiz var. Şimdi Atatürk de zaten buna değiniyor. Hatırlarsanız bunu geçen sene İnkılap Tarihi dersi anlatmıştık. Şimdi Türkiye'nin içerisinde hatta şöyle bir kez daha gösterelim. Olayın başlangıcı şöyle oluyor. Şöyle Kuzey Amerika, Güney Amerika çizelim. Bir Afrika çizelim. Şöyle bir çakma bir Avrupa çizelim. Şöyle. Tamam şöyle tamam. Şuraya Avustralya, Madagaskar, İngiltere, Grönland falan filan. Tamam. Şimdi burası Doğu, tamam mı? Doğu. Doğu'nun zenginliği var. İpek ve baharat. O buradan böyle batıya geliyor. Batıya geliyor. Burası batı. Şu haç işareti koyduğum yerde batı. Batı, daha burası eski dünya. Daha Amerika'yı keşfetmemişler daha. Şurası birazdan keşfedilecek Amerika burası, tamam mı? Bu batı Doğu'nun zenginliğini alırken İpek ve baharat yoluyla Osmanlı diye bir devlet geliyor. Osmanlı geliyor, burada olayın rengini değiştiriyor. Buraya Osmanlı Devleti kuruluyor. Hop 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 buraya içileri dikiyor ve diyor ki buradan sonra bu geçiş bizden olacak diyor. Doğu ile Batı arasındaki bağlantı kesilince adamlar coğrafi keşiflere başlıyorlar. Hop böyle geliyorlar, Amerika'yı keşfediyorlar. Hop Güney Amerika'yı keşfediyorlar. Hop Ümitburnu'ndan Hindistan'a ulaşıyorlar. Hop Avustralya'yı keşfediyorlar ve inanılmaz zenginliyorlar. Zenginledikten sonra biz Doğu ile Batı'nın bağlantısını İstanbul'un fethiyle kesip zenginledikten sonra inanılmaz güçleniyorlar ve ardından da sanata, bilime önem veriyorlar. Matbaayla İncil'i çoğaltıp kilisenin baskısını azaltıyorlar. Zenginleşiyor adamlar yani, süper hale geliyor. Ardından da Fransız İhtilali ve sanayi devrimini yaşatıyorlar. Fransız İhtilali dünyadaki en önemli olayların başına geliyor arkadaşlar. Yani dünyadaki en önemli olay, hani sizin kendiniz için en önemli olay kendi doğum tarihiniz ama dünya tarihinden en önemli olay 1789 Fransız İhtilali. Niye? Fransız İhtilali'nden sonra insanlar şunu anlıyor. Ülkeleri krallar yönetmek zorunda değil. Yani bu kraldan sonra onun oğlu, ondan sonra onun oğlu, ondan sonra onun oğlu yönetiliyormuş. Padişahın oğlu şehzade, şehzade öyle hep öyle geliyormuş. Rusya'da çarlar varmış, İngiltere'de krallar, Osmanlı'da padişahlar, işte eski Selçuklular'da sultanlar, Araplar'da sultanlar falan hep böyleymiş. Ama Fransız İhtilali'nden sonra bir dakika ya, biz kendimiz ülkeyi yönetebiliriz diyorlar. Nasıl siz şu anda sınıf başkanını seçebiliyorsunuz? Biz de kendi ülkemizin başkanını seçebiliriz diyorlar. İşte bu esnada başlayan özgürlük ve adalet akımları Osmanlı gibi içerisinde sadece Türkleri değil, Rumları, Ermenileri, işte Bulgarları, farklı farklı milletleri bir arada bulunduran Osmanlı'nın içinde de Fransız İhtilali'nden sonra isyanlar çıkıyor. Bunu hatırlarsınız geçen sene. Ben Sırbım diye ilk başta Sırplar isyan ediyor. Sonrasında ben Rumum diye Yunanistan devletini kuruyor. Ben Bulgarım, ben Macarım, ben ıvırım, ben zıvırım, herkes isyan ediyor. Mustafa Kemal Atatürk de diyor ki kardeş sakin olun, biz de Türk'üz diyor ve Türkiye Cumhuriyeti'ni kuruyor Atatürk. Diyor ki ben de Atatürk'üm diyor yani. Türkiye kuruyor. Türk çocuğu ecdadını yani dedelerinin dedesinin dedesini tanıdıkça Daha büyük işler yapmak için kendine kuvvet bulacaktır. Şu anda siz belki kendiniz biraz kötü hissedebilirsiniz. Paramız değersiz olduğu için insanlar gerçekten kendini kötü hissedebiliyor. Dünyada zaten İkinci Dünya Savaşı'nın çıkması da önemli bir durum var. Bak bunu birçok hocanız bile bilmeyebilir. Dikkatli dinleyin burayı. Hani İkinci Dünya Savaşı'nda Hitler gidip, hani İkinci Dünya Savaşı'nı duymuşsunuzdur. Hitler denen bir adam var. Gidiyor tüm dünyayı yerle bir etmeye çalışıyor. Tüm Avrupa'yı fethediyor. Yahudileri fırınlarda kızartıp sabuna çeviriyor. Niye böyle bu kadar acımasız bir şekilde saldırıyor biliyor musunuz? Bu adamların bu kadar kinlenmesinin temel sebebi şu. Paraları değer kaybediyor. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra hatırlarsanız, Birinci Dünya Savaşı bitiyor. Şöyle bakın, Birinci Dünya Savaşı diyorum. BDS yazdım buraya. Birinci Dünya Savaşı. Birinci Dünya Savaşı bitince hatırlarsanız bir İngiltere var. Fransa var, savaş tarafı kazanan taraf. Bir de bizim taraf var. Almanya, işte Osmanlı, Avusturya, Macaristan falan. Şimdi biz Osmanlı kaybedince bize hangi anlaşmayı yapmışlardı? Sevri yapmışlardı. Biz Sevr'i kabul etmeyip ne yapıyoruz? Kurtuluş Savaşı'nı yapıyoruz ve Kurtuluş Savaşı sayesinde Lozan'ı imzalatıyoruz ona. Almanlara ise Versay diye bir anlaşma imzalatıyorlar. Bu Versay Anlaşması o kadar ağır, o kadar sert, o kadar acımasız bir anlaşma ki. Almanlar eskiden bir Alman markı bir Amerikan dolarına eşitken zamanla bir Amerikan doları bu kadar Alman markı oluyor. Tam bu kadar oluyor. Atmıyorum abi. Kaç? 2, 4, 6, 8, 10, 12. Evet. Bu kadar Alman markına dönüş. Yani Alman markı çöp oluyor. Şu kağıt kadar değersiz oluyor. Hatta bu kağıt daha değerli oluyor. Almanlar da kendilerini değersiz hissediyorlar. Sonrasında Hitler gelip diyor ki hayır, siz değerlisiniz, siz güçlü bir milletsiniz, siz harikasınız, siz süpersiniz. Bizim bu şekilde değersiz olmamıza sebebiyet veren, bizim ekonomimizi batıran Yahudilerdir diyor. Ve Yahudilerin hepsini temizliyor. Ardından tüm dünyaya savaş açıyor, Almanya'ya savaş açıyor. Ama sonra patlıyor, ayrı mesele. Özetle paranız değersizse kendinizi değersiz hissedersiniz. Paramıza biz en... Bak benim cebimde para var mı bilmiyorum. Param bitti bu aralar ama. Bakayım ha. Bak paramızı koyalım şöyle. Varmış. Gerçekten zenginmişim. Şimdi bak. Paramıza baktığımız zaman arkadaşlar. Cebimden bir şey düşmesin bir dakika. Bak, kartım düştü. Şöyle alalım. Kredi kartımı da göstermeyeyim şimdi herkese. <laughs> Şaka. Şimdi bu paraya baktığınız zaman arkadaşlar hocanızın ne kadar zengin olduğunu görüyorsunuz. Bu bir. Teşekkür ederim. İkincisi bak paraya en değerli şeylerimizi koyuyoruz. Bir, Yunus Emre'yi koymuşuz. Dünyada en tanınan edebiyatçımız. Bu tarafa liderimizi koymuşuz. Atatürk koymuşuz. Bu para değersiz olunca, önemi olmayınca senin kendin de değersiz ediyorsun. Diyorsun ki ya ben de değersiz bir milletim herhalde diyorsun. Baksana param değerli değil diyorsun. Paran değerli olunca kendini değerli hissediyorsun. Hocam bunu niye anlatıyorsunuz? İşte burada gerçekten de Mustafa Kemal Atatürk bize diyor ki ya belli bir dönemde ekonomik koşullardan dolayı paramız değersiz olduğu için veya ekonomik sıkıntılardan dolayı kendini değersiz hissedebilirsin diyor. Muhtaç olduğun kudret damarlarındaki asil kanda mevcuttur diyor. Türk çocuğu ecdadını yani geçmişini, Hunları, Köktürkleri, Uygurları, Karahanları, Gaznelileri, Gazneli Mahmut'u, Metehan'ı, Alparslan'ı, Melikşah'ı, Fatih Sultan Mehmet'i, Kanuni Sultan Süleyman'ı, Yavuz Sultan Selim'i tanıdıkça daha büyük işler yapmak için kendinde kuvvet bulacaktır diyor. Burası çok önemli arkadaşlar. Çünkü diğer türlü ya bizim ülkede Steve Jobs yok ki, ya bizim ülkede işte ne bileyim Bill Gates yok ki, biz Zuckerberg yok ki diye kendimizi ezik hissedebiliriz. Hayır arkadaşlar. Biz eğer geçmişimizi bilirsek gerçekten kendimizi çok çok iyi hissedebiliriz arkadaşlar. Bunu söyleyelim. Dolayısıyla Türk çocuğu ecdadını tanıdıkça daha büyük işler yapmak için kendine kuvvet bulacaktır demesinin anlamı bu. Tarih bilinci çok önemli Atatürk. Atatürk gençlerin milli tarih ve kültür bilincine sahip bireyler olarak yetiştirilmesi gerektiğini vurgulamıştır. Şimdi geçmiş ve gelecek arasında insanlar gelecek hakkında öngörülerde bulunabilmek için geçmişi bilmesi gerekiyor. Bu çok önemli. Geçmişi bilmeden geleceği öğrenemiyoruz. Her an geçmişe dönüşür. Hayatımız geçmiş ile gelecek arasında sürüyor. Geçmişi hatırlamamız önemli. Geçmişten ders almamız önemli ve geleceği planlamamız önemli. Tarih bilgisi değerlerimizi kavruyoruz ve aidiyet duygusu oluşuyor. Yani eğer sen tarihi bilmiyorsan gerçekten aidiyet duygun olmuyor. Diyorsun ki ya biz normal işte niye yaşıyorum ki ben diyorsun. Açıyorsun Instagram'a bakıyorsun, açıyorsun TikTok'a bakıyorsun, açıyorsun WhatsApp'a bakıyorsun, açıyorsun YouTube'a bakıyorsun. Sonra kapatıyorsun, uyuyorsun sabah. Hayır. Sen eğer tarih bilirsen, değerlerini kavrarsan ve aidiyet duygun olursa neden ders çalışman gerektiğini, neden okuman gerektiğini, neden bu ülkeye sahip çıkman gerektiğini, neden yere çöp atmaman gerektiğini bile biliyorsun. Tarihini bilmeyen toplumların devamlılık göstermesi de mümkün değil. Tespit önemli, gözlemlenen sonuçlar, altta yatan nedenler, köken ve kimlik, sürdürülebilirlik çözümler. Bunların her biri alt kavramlar. Burası çok detayı önemli değil ama önemli olan tarihini bilmen gerekiyor. Yoksa tarihini bilmezsen devamlılık göstermiyorsun. Kaybolup giden bir toplum oluyorsun. Tarih kimliğin yaratılması da hafızanın destekleyicisi. Geçmişin toplum kimliğine göre inşasında hatırlama ve nakil aynı anda rol oynuyor. Yani sen geçmişini hatırlıyorsun. Ya diyorsun benim geçmişimde Hunlar, Köktürkler, Uygurlar, Karahanlar, Gazneliler vardı. Benim geçmişimde Osmanlı vardı, Selçuklu vardı, Atatürk vardı. O zaman ben bir kimliğe sahibim diyorsun. Ben böyle bir milletten geliyorum diyorsun. Dolayısıyla bunu tarih dünyaya daha geniş bir çerçeveden bakmamızı da sağlıyor. Sen biliyorsun ki İngiltere hiçbir zaman senin dostun olmaz. Her zaman seni parçalamaya çalışmış. Osmanlı zamanında da Atatürk zamanında da. İngilizce öğreniyorsun. İngiltere'de gidip belki okuyorsun bile ama orada dostunu da düşmanını da bilmen gerektiğini mutlaka anlamış oluyorsun. Her tarih kitabında bir hikaye var. Zaten tarih hikaye dedik. Geçmişle ilgili hikayeler okumak sadece keyifli değil, aynı zamanda bize öğretici oluyor. Kur'an-ı Kerim'de bile Allah bize hikayelerle, yani Hazreti Yusuf'un, Hazreti Musa'nın hikayelerini anlataraktan bazı dersleri veriyor. Dolayısıyla tarihin bireye faydana baktığımızda bir, kimlik bilinci kazandırıyor. Burası önemli. Kişi geçmişi tanır ve köklerini öğrenir. İki, eleştirel düşünmeyi öğreniyorsun. Her şeyi atlamıyorsun. Ya bir dakika bu böyle olmayabilir diyorsun. Farklı bakış açılarını değerlendiriyorsun ve empati kuruyorsun. Bu iki demiştik. Bu da üç. Yani farklı dönemlerdeki insanların şartlarını anlıyorsun. Ya diyorsun mesela korona olduğu zaman herkes çok şaşırdı. Aa ne oluyor? Bu uydurma bir şey mi? Acaba bize çip mi yüklüyorlar falan. Halbuki tarih bilen bir insan Dünyada her yüzyılda bir buna benzer veba gibi. Mesela Atatürk döneminde sanatoryumlar açıldığını duymuşsunuzdur inkılap tarihinden. Niye açılıyor? Çünkü o dönemde de aynı korona gibi tüm dünyada salgınlar oluyor. Yani nasıl kışın kar yağıyorsa bakın şöyle düşünün. Şöyle mevsimler var ya. Yaz, sonra sonbahar geliyor. Sonra kış, sonra ilkbahar geliyor. Sen kışın kar yağdığında şaşırıyor musun? Şaşırmıyorsun. Yani ama kış hiç görmemiş biri görse, aa ne oluyor kar yağıyor her tarafa falan diye şaşırır. Ama sen kış gelince şaşırmıyorsun. Montunu giyiyorsun, korunuyorsun. İşte dünyada her yüzyılda bir buna benzer salgınlar oluyor. Veba salgını oluyor, işte verem salgını oluyor, korona salgını oluyor. O dönemde aynı montunu giyer gibi salgınlara karşı önlemini alacaksın. Sağlıklı olmak için de fazla kurallara uyman gerekiyor. Aşını olman gerekiyor. Bu kadar basit esas. Ama bilmezsen bu bir oyun mu? Dünya üzerine bir oyun mu? Ya ne oyunu? Dünyanın her zaman ne olmuş? Sadece sen sosyal medya olduğu için artık her şeyi görebiliyorsun. Eskiden Çin'de de veba olduğunda görmüyordun çünkü Çin'de internet yoktu, televizyon yoktu. Oradan oraya bağlantı kuramıyordun. Bilmiyordun ama şu anda bakıyorsun Çin'de de herkes sokağa çıkmıyor. Hollanda'da da çıkmıyor, Türkiye'de de çıkmıyor, Amerika'da da çıkmıyor. O zaman tüm dünyada bir oyun mu oluyor? Hayır canım. Tüm dünyada böyle oluyordu bu. Bunu tarihi bildiğin zaman farklı dönemlerdeki şartları anlayıp yorumlayabiliyorsun ve geleceğe yön veriyorsun. Saçma sapan bir hareketler yapmıyorsun. Tarihin topluma faydalarını zaten söylemiştik. Kişisel olarak tüm toplumu da etkiliyor. Ortak kimlik oluşturuyor. Kültürel miras kazanmamızı sağlıyor ve toplumsal hafıza oluşturuyor. Gelin şimdi isterseniz biraz sorular soralım. Demiş ki Atatürk'ün bu sözünden hareketle tarih öğreniminin bireye sağladığı temel kazanım aşağıdakilerden hangisidir demiş. Atatürk, Türk çocuğu ecdadını tanıdıkça daha büyük işler yapmak için kendine kuvvet bulacaktır sözüyle tarih bilincinin önemini vurgulamıştır. O, gençlerin milli tarih ve kültür bilinciyle yetiştirilmesi gerektiğine inanmıştır diyor. Tamam. Atatürk'ün bu sözünden hareketle tarih öğreniminin bireye sağladığı temel kazanım hangisidir? Farklı kültürlere karşı ön yargı geliştirme. Hayır, ön yargı kötü bir şey. Geleceği planlarken geçmişten bağımsız hareket etme. Bu da anlamsız bir ifade. Toplumsal sorunlara karşı duyarsız kalma. Bu da anlamsız. Milli kimlik ve aidiyet duygusunu güçlendirerek geleceğe yönelik ilham verme. Evet, bu doğru seçenek. Buna işaret koyabiliriz. Eleştirel düşünme becerisini zayıflatma. Bak hep böyle anlamsız ifadeler. Ama burada milli kimliğimizi kazanıyoruz. Aidiyet duygusu kazanıyoruz ve geleceğe ilham veriyoruz. Şimdi geldik diğer sorumuza. Bu tarih tanımına göre bir olayın tarih biliminin konusu olabilmesi için aşağıdaki unsurlardan hangilerini barındırması gerekir diyor. Tarih geçmişte yaşanmış olayları belirli bir metodoloji çerçevesinde inceleyen bir bilim dalıdır. Tamam. Bu metodoloji tarihsel bilginin güvenilir ve nesnel olmasını amaçlar. Tamam. Buna göre bir olayın tarih biliminin konusu olması için ne olması gerekir diyor. Bakalım. Efsane ve mitolojik anlatılara dayanma. Hayır. Sadece bireylerin kişisel anılarını içerme. Hayır, kişisel anıyla da tarih olmaz. Belgelere dayanma. Yer ve zaman gösterme. Sebep sonuç ilişkisi kurma. Bu doğru. Toplumsal etkilerden arındırılmış ve soyut olma. Ya tarih soyut olabilir mi ya? Deney ve gözlem metotlarıyla tekrarlanabilir. Tarih tekrarlanamaz ki. Hadi İstanbul'u bir daha fethetsin Fatih Sultan Mehmet. Öyle bir şey olamaz. Tarihte deney yoktur. O yüzden cevabımız Ceyhan seçeneği. Gördüğünüz gibi son derece Net, kolay bir ders. Bu sene konuları güzel bir şekilde öğreneceğiz. Ardından da yeni müfredata tam uygun Dinamo kitabımızdan sorularımızı çözüp yüzlerimizi kapacağız. Tek yapmanız gereken dikkatli bir şekilde konulara hakim olmak. Çok ağır bir şekilde çalışmanıza gerek yok. Tarih dersi düzenli bir şekilde çalışıldığında, dersleri takip ettiğinizde, dersi dersi öğrenerek süper yapabileceğiniz bir ders. Önemli bir ders. Hadi bakalım, ödülü soru yorumlarınızı bekliyoruz. Diğer yayınlarımızda görüşmek üzere arkadaşlar.